Hayatı dramatik ve bir o kadar klişeleşmiş Türk dizileri gibi aşk, ihtiras, ihanet üçlüsünde geçen, mesela kuzeninin aslında kardeşi olduğunu öğrenecek olan ama ayrıca iyi bir matematikçi ve algoritma fikrini ortaya atan ilk insan unvanına sahip bir kadın, hayatı başka bir videonun konusu olmayı hak eden bir adam ve bu ikilinin günümüz teknolojilerine yön veren vizyonunun hikayesi. İyi seyirler. Ada Lovelace, soylu bir şair olan Lord George Gordon Byron'ın tek resmi çocuğuydu. Resmi detayı önemli. Dönemin ünlü bir şairi olan Lord Byron, o zamanın şartlarında nadir rastlanan kadın matematikçilerden Anne Isabel Milbank ile evlenmişti. Ama çifti pek de iyi anlaştığı söylenemezdi. Hatta belki de evlilik hayatlarındaki en güzel şey dünyaya gelen kızları olacaktı. Böylelikle doğum adıyla August Ada Byron 10 Aralık 1815'te dünyaya geldi. Ancak ailesinin mutsuz evliliği daha fazla sürmemişti. Lady Anne Isabel henüz birkaç aylık olan kızını da yanına alarak eşinden ayrıldı. Ada'nın babası da daha sonra ülkeyi terk etti ve söylenenlere göre Yunanistan'da hayatını kaybetti. İşte Ada böylelikle hayatı boyunca babasını bir daha göremeyecekti. Kendi de matematikçi olan anne Lady Anne, eski eşi Lord Byron'ın aslında deli olduğunu düşünüyordu. Bu yüzden de kızının babası gibi karamsar ve dönemin biliminden geride kalmış bir insan olarak yetişmesini istemiyordu. Ancak Ada ve annesi Lady Byron'ın arası çok da iyi değildi. İkili ne yazık ki anne kız olmalarına rağmen yakın bir ilişki kurmayı başaramamıştı. Bu yüzden de annesi Ada için o dönem pek de eşi benzeri görülmemiş bir yetiştirme tarzını tercih etmiş ve Ada'yı hayatının geri kalan büyük bir kısmında bakacak olan anneannesi Judith Milbank'e teslim etmeye karar vermişti. Ancak hem boşandığı eşi Lord Byron'dan kalan fırsatlar hem de soylu bir aile oldukları için topluma karşı kendini sevgi dolu ve ilgili bir anne olarak göstermeyi de başarmıştı. Oysa bir anne olarak yaptığı tek şey Lady Milbank ile kızı hakkında yaptığı mektuplaşmalardı. Ada'ya karşı o kadar soğuktu ki mektuplarında kızı için o diye bahsediyordu. Ayrıca hiç çekinmeden annesine Ada için değil, kendi annesini tatmin etmek için konuştuğunu, Ada'nın tüm sorumluluğunu alacağı takdirde çok mutlu olacağını ve ileride olası bir durumda anneliğinin sorgulanmaması için bu mektupları saklaması gerektiğini belirtmişti. Bu da haliyle anneanne Lady Milbank'in annesiz büyümek zorunda kalan torunu Ada'ya olan ilgisini ve düşkünlüğünü oldukça arttırmıştı. Bu süreçle beraber Ada'nın oldukça üstüne düşmeye başlayan Lady Milbank, biraz da Lady Byron'ın Ada'nın babasına benzemesinden korkması ve bu nedenle iyi bir eğitim almasını istemesi üzerine Ada'nın kadınlara verilmesi gereken sanat, edebiyat ve nakış gibi dersler yerine özel hocalar ile annesi tarafından verilmesi uygun bulunan matematik ve fen gibi dersler almasını sağlamıştı. Yani aslında bunlar pek de bir ilerici ve çağdaş bir bakış açısıydı ama kimse ona ne yapmak istediğini de sormamıştı.
Ayrıca bir sorun daha vardı ki sebebi bilinmeyen şekilde Ada sık sık hastalanıyordu. Hatta bir defasında geçirdiği kızamık hastalığı onu tam bir sene sürecek olan bir yatak istirahatine mahkum etmişti. Sonra da bu hastalığın kalıcı hasarlarıyla uzun bir süre ancak koltuk değnekleriyle yürüyebilir olmuştu. Ama son derece azimli olan Ada, tüm bu hastalıklarına rağmen aldığı eğitimlerin sayesinde matematiksel becerilerini oldukça geliştirmeyi başarmıştı. Geçen yıllar ile birlikte de artık ergenlik çağına gelmiş güzel bir genç kız olmuştu. Hep başına buyruk bir tavrı vardı. Öyle ki annesi peşine onu takip etmesi için insanlar bile takıyordu. Biraz da çapkın bir kadın olmaya başlamıştı. Birçok çapkınlık denemesinin ardından Ada, annesinin tüm baskıcı tavırlarının eşliğinde 1833'ün başlarında öğretmenlerinden birisiyle ilişki yaşamaya başlamıştı. Dönemin kurallarına göre evlilik dışı herhangi bir ilişki yaşamak adlarını kirletmeye zaten yetiyordu. Bu yüzden ikili her ne kadar ilişkilerini saklamaya çalışsa da Lady Byron'ın arkadaşlarına yakalanmışlardı. Olayın açığa çıkmasından sonra Ada ve aşığı el ele verip kaçmaya çalışsa da öğretmenin akrabaları bu soylu kızı tanımıştı. Haliyle de Lady Byron durumdan haberdar edilmişti. Bir yandan çapkınlıklarına devam eden Ada, babasının üvey kız kardeşi yani Ada'nın üvey teyzesinden olan kuzeni Elizabeth Medora Leigh ile tanışmış ve her ne kadar soğukça bir ilişki olsa da akrabalık ilişkisini kurmaya başlamışlardı. Ancak bir süre sonra Ada'nın annesi Lady Byron aslında Medora'nın babasının da Lord Byron olduğunu, yani kuzen değil abla kardeş olduklarını açıklamıştı. Ada ise yozlaşmış ailesinin içindeki bu duruma pek de şaşırmış gibi gözükmüyordu. Öyle ki ailesinde yaşanan ensest ilişkilerin sadece bununla sınırlı kalmadığını da düşünüyordu. Bir takım soylu ilişkileri vakti zamanında gerçekten böyleymiş. Yani bu söylediklerim maalesef o dönem için çok da şaşırılacak şeyler değilmiş. Bir yandan ailesinde yaşanan bu acı gerçeklerle yüzleşmeye çalışan Ada'nın yolu henüz 17 yaşındayken katıldığı bir kasaba şenliğinde o zamanlar 41 yaşında olan dönemin ünlü matematikçisi Charles Babbage ile kesişmişti. Bu Charles denen adam dönemine damga vuran fark makinesinin mucidiydi. Bu makine dişliler, çubuklar ve makaralar gibi mekanik parçalar kullanarak matematik işlemlerini otomatik olarak gerçekleştirmeyi sağlıyordu. Her bir dişli ondalık bir basamağa, her bir sütun ise ondalık sayıya denk geliyordu. Basitçe dönemin zorlu hesaplamalarını yapmaya olanak veriyordu. İşte bu temelde bir hesaplama bilgisayarıydı aslında. Dönemin hesaplama araçlarına göre oldukça büyük bir buluş olduğu tartışılmazdı yani. Ada zaten Charles'ın üstün matematik yetisinden ve icatlarından haberdardı. Böylelikle bu ikili matematikten bahsetmeye başlayınca zamanın nasıl aktığını anlamamış ve o anda onların da haberi olmadığı bilimin üzerine kurulan muhteşem bir dostluğa adım atmışlardı.
Bu güzel tanışıklığın ardından Charles böyle genç bir kadının matematik ve bilim hakkında bu kadar bilgiye sahip olmasına hayran kaldı ve ona akıl hocalığı yapmak istediğini söyledi. Ada da bunu seve seve kabul etmişti. Böylelikle Charles onu Londra Üniversitesi'nde matematik profesörlüğü yapan Auguste Morgan'la tanıştırdı ve Ada zaten sahip olduğu kuvvetli temellerin üstüne ileri matematik eğitimini işin ehlinden öğrenmeye başladı. Dostlukları yıllar sürecek ve evet, dost olarak kalacaklardı. Yani burada devreye yine bir aşk ihtiras mevzusu gariptir ki girmiyordu. Tabi bildiğimiz kadarıyla. Ayrıca Ada'nın matematiğe karşı olan yeteneği Charles'ı oldukça etkilemiş olacak ki ona gelecekte sayıların büyücüsü diye hitap etmeye başlayacaktı. Böylelikle eğitim hayatına bir yandan devam ettiren Ada henüz 19 yaşındayken Lovelace Kontu William King ile evlendi. Bu şekilde kendisi de bir kontes olmuştu. Artık herkes onu günümüzde de bilinen adıyla Kontes Ada Lovelace olarak tanıyordu. Bu evlilikten Annabel, Ralph ve Byron adında 3 çocuk dünyaya geldi. Bu sırada tabii ki Ada'nın annesi Lady Byron'ın gözleri hala Ada'nın, dolayısıyla torunlarının üzerindeydi. Öyle temkinliydi ki torunlarına ders vermesi için o zamanlar ahlak eğitmeni olarak adlandırılan Dr. William Benjamin Carpenter'ı görevlendirdi. Ancak Lady Byron'ın korktuğu şeyi kendi elleriyle kızına sunduğundan henüz bir haberi yoktu. Evde çocuklar vasıtasıyla Ada ile vakit geçirmeye başlayan Dr. Williams kısa sürede Ada'ya aşık oldu ve beklenmedik bir flört dönemi ortaya çıkmaya başladı. Ancak William bu ilişkinin sadece bir kaçamaktan oluşmasını değil, resmi bir ilişkiye dönüşmesini istiyordu. Bu yüzden de Ada'yı evliliğinin mutsuz olduğuna ve kocasıyla konuşup bu evliliği bitirmesine dair ikna etmeye çalışıyordu. Ancak Ada'nın bu şekilde kirlenmesini istemeyen Ada, ki bence adam soylu olmadığı için kabul etmedi, en kısa sürede William ile olan tüm ilişkilerini kesmeye karar vermişti. Yani bir nevi bizimki kovulmuştu. Bu süreçte hem gönül işlerini hem de matematik bilgisini geliştiren Ada sadece matematikle ilgilenmemiş, Fransızca da dahil olmak üzere birçok dili ana dili gibi öğrenmeyi de başarmıştı. Tabi bunun dışında Charles ile vakit geçirdikçe onun icat ettiği makinelerden de oldukça etkileniyordu. Ancak bir süre sonra makinelerde Charles'ın bile göremediği eksiklikleri fark etmeye başladı. Özellikle de fark makinesindeki potansiyel Ada'nın fazlasıyla dikkatini çekmişti. Öyle ki bu sırada Ada ile yaptıkları istişareler sırasında Charles, 1843'te fark makinesinden biraz daha farklı olan analitik motoru geliştirmeye başlamıştı. Daha sonra Charles Ada'dan bu konulara olan hakimiyeti ve dil bilgisi sebebiyle İtalyan mühendis Luigi Federico Menabrea tarafından yazılmış bir makaleyi tercüme etmesini istemişti. İşte bu tercüme işi Ada'nın programcılığa olan ilk adımını atmasını sağlayacaktı.
Ada'nın ufku ve vizyonu bu çeviri sırasında çığır açmıştı. Planlanan analitik motorun doğru kullanıldığı takdirde kapsamlı bir şekilde birçok matematik işlemini gerçekleştirebileceğini fark etti. Ayrıca çeviri ve notların arasına da bir algoritma tasarımı sıkıştırmayı ihmal etmemişti. Böylelikle çeviri olması gerekenin 3 katı uzunluğuna gelmişti ama tarihte ilk defa algoritma diye bir şeyden bahsedilmişti. Algoritmalar belirli bir problemi çözmek veya belirli bir işlemi gerçekleştirmek için oluşturulmuş adımların bir dizisidir. Mesela bisiklete binmeyi öğrenmek için gereken adımlar, bisikletin üzerine otur, dengeyi kur, pedalları çevirmeye başla, direksiyonu kullanarak yönlendir, fren yapmayı öğren şeklindedir. Bir amaca ulaşmak için gereken adımlar dizisiydi. Tahmin edersiniz ki Ada makalede yalnızca bunlardan bahsetmedi. Bu notlardan bazıları analitik motorun tasarımını dokuma makinelerinin çalışma şekliyle karşılaştırıyordu. Yani dokuma makineleri eksiksiz bir tasarım oluşturmak için desenleri takip ediyordu. Ada da bu şekilde motorun yalnızca sayıları hesaplamak için değil, harfleri oluşturmak için de desenleri ve kodları takip edebileceği bir yol hayal etti. Hatta bunun için delikli kartların kullanılabileceğinden bahsetti. Aslında sadece bahsetmekle kalmadı. Delikli kağıtlar fikriyle hayata geçirilmiş olmasa da dünyanın ilk program tasarımını da yapmıştı. Öncelikle kağıtlara belirli delikler açılacaktı. Örneğin sadece bir tane deliği olan kağıt makine için A harfine denk gelecekti. Bu sayede delikli kağıtlarla farklı problemlerin hesaplanması gibi işlemler de yapılabilecekti. Bu bir nevi görme engelli birisine okumayı, ki bu örnekte o Charles'ın yaptığı makine oluyordu, yani Braille alfabesini öğretmek gibiydi. Ve evet, Ada tüm bunları henüz 1800'lerde düşünmüştü. Böylelikle yalnızca delikli kağıtlar kullanarak dünyanın ilk programını yazmış ve Charles ile birlikte tarihteki ilk programlanan bilgisayar fikrini de ortaya çıkartmıştı. İşte bu günümüzde kullandığımız tüm makinelerin çalışma mantığını ortaya çıkartan, yani bir nevi günümüzdeki teknolojiye yön veren ilk fikirdi. Bu başarısı ve yoğun tempolu çalışmasının ardından Ada, yasak aşklara tekrar yelken açabilme fırsatını da bulmuştu. Saraydaki balolara katılıp dans ederek pek çok kişiyle flört ve evlilik dışı ilişkiler kurmaya devam etti. Bu sırada Charles ile araları hem bu davranışlarından ötürü hem de birkaç düşünsel ayrılıklardan dolayı açılmıştı. Ama Ada daha da kötüye gidiyordu. Bir yandan da kumara merak salmaya başlamıştı. Ancak bu merakı öyle derindi ki takıldığı flörtleri ve erkek arkadaşlarıyla birlikte bir kumar sendikası kurmuş ve büyük bahisler için üstün matematik becerilerini şans oyunlarında kullanılacak bir formül ortaya çıkartmıştı. Ancak bu formül pek başarılı değildi.
Durum feci bir şekilde ters gitti ve sendikaya binlerce sterlinlik borç kalınca her ne kadar istemese de kocasına her şeyi itiraf etmek zorunda kaldı. Artık gencecik yaşında bir çıkmaz sona geldiğinin kendisi de farkındaydı. Ve borç öyle büyüktü ki kont olan kocasının parası bile yetmiyordu. Bu olayın ardından büyük bir depresyona girdi ve stresin de tetiklenmesiyle geçen yıllar eşliğinde rahim kanserine yakalandı. Dönemin tedavi şartlarının kötülüğü ortadaydı ve bununla birlikte o her şeyin farkındaydı. Öleceğini anlayan Ada da ufak çaplı olsa da tartıştığı Charles'tan özür dilemek istemiş olacak ki 1851'de Charles'a bir mektup yazdı ve onun vasisi olmasını istedi. Ancak tek bir mektupla bu isteği yasal hale getirilememişti. Hastalığının son aylarında ise annesi tarafından çevresi sıkı bir şekilde kontrol altına alınmıştı. Ada acılar içinde kıvranırken bile anne Lady Byron ona işlediği günahlardan dolayı tövbe etmesini ve Tanrı'nın onu affetmesi için dua etmesi gerektiğini söylüyordu. Ve maalesef bu hastalık nedeniyle Ada 27 Kasım 1852'de henüz 36 yaşındayken rahim kanseri nedeniyle yavaş yavaş hayatını kaybetmişti. Ada'nın ölümünden sonra geçen yılların eşliğinde Charles da bu makineleri bir şekilde geliştirmeye çalışsa da fazla ileri gidememişti. 1871 yılında 79 yaşındayken böbrek yetmezliğinden hayatını kaybetmişti. Evet, belki ortaya pek tabii imkanlardan ötürü tam olarak bir icatlar silsilesi çıkamamıştı. Ama başta Charles'ın, sonra da hayatı ihtiraslar, ihanetler ve ilişkiler ile geçen Ada'nın vizyonu ortadaydı. Ben konuyu ne kadar bilimsel kısmına çekmeye çalışsam da Ada'nın hayatından 752 bölümlük bir Türk dizisi çıkardı gerçekten. Ama elden geldiğince çizgimizi bozmamaya çalıştım işte. Ama şaka bir yana gerçekten günümüz teknolojisine, bilgisayarlarına ve yazılımına yön veren, önünü açan şeylerdi bunlar. Ve tabii ki her şeyin bir sonu olduğu gibi bunun da bir sonu vardı. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi. Görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.